Evet, merhaba sevgili hanımlar. Hepinize sağlık, mutluluk, esenlik diliyorum. Bugün yine gri bir yazmayla karşınızdayım. Müşterimin yazması. Ee, çoktandır yapmak istiyordum. Rengini bulamıyordum. Buldum rengini. Şimdi size akşam oylamaya sunduğum modelin yapımını paylaşacağım. Çoğunluk yüzde yüz paylaş demiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Buradaysanız eğer e, oylamayı yapanlar. Şimdi hemen yazmamın kodunu vererek başlıyorum hanımlar. yedi yüz on beş gri. Şimdi yazmamı ben ilk başta nasıl hazırladığımı size söyleyeyim hanımlar. Şimdi yazmamız burada. Yazmamı açtım diyelim. Şimdi bu kısmını, bu hazırlama işi hanımlar, e, desenlilerde yapamadım ben onu. Neden? Çünkü durun göstereyim size hemen. Yanımda varsa desenli yazma. Bakın bu bir önceki modelim. Ben bunu kesersem, neyse burada anlatayım, daha sonra orada gösteririm. Şimdi buradan ipimi çekiyorum hanımlar. Bakın burası biyeli tarafı. Burası da e, düz tarafı. Buradan ipimi çekiyorum. Yanlığını alıyorum. Öteki tarafa geçiyorum. Aynı böyle kesik olan tarafı yine orayı da düzeltip makasımla alıyorum. İp çekiyorum. Bakın böyle yapıp ipini çekiyorum ki dümdüz olsun diye. Sonra birbirine eşitleyip şurayı kesiyorum. Ee, bazen o kadar oluyor ki şu kadar buradan çıkartmam gerekiyor. Katladığım zaman, bunu neden yapıyorum? Katladığım zaman yazmamın uçları hepsi eşit olsun diye. Bunu desenli de neden yapamadım? E, desenli de yaptığım zaman bakın hanımlar, burada model yaz, şeye çok yakın, kenarına çok yakın. Öyle oldu ki bu tarafı kesersem bu taraftan modele inecekti. Yani çiçeğin yazmasına inecekti. O yüzden birazcık bunlarda eşitlik olmadı. O da yapacak bir şey yok. Müşterimin yazması, mahvetmek istemedim. Bunu da bir açıklığa getirmiş oldum. Çünkü bana çok soran oluyor, nasıl yapacağız diye. Onu da ayrı bir videoda hazırlamam için kamerayı uzak tutmam lazım. Onu da yapacak fırsatım yok şu anda. Böyle bir anlatım yaptım hanımlar. Kısacık. Şimdi iplerimin rengine gelelim hanımlar. İpim yazmanın rengiyle birebir.
yedi yüz seksen üç gri ile tamamen uyumlu oldu. Bunu çok aradım. Sonunda griye hangisi uyacak diye keşfettim hanımlar. Şöyle ipimi de hazırlayayım anlatırken. Gri takmamışım ipe. Şöyle doğal canlı yayın tadında bir video olsun. Öyle kasılmaya, gerilmeye hiç gerek yok hanımlar. Evet, grimin rengini söyledim. Fuşyam var. O modelde kullandığım yedi yüz yetmiş dokuz, beş yüz yirmi beş pembe, yedi yüz yirmi sekiz e, koyu yeşilim, beş yüz numara kremim ve hardalım yedi yüz altmış sekiz. Bunu çiçeklerin tohumuna kullanacağım. Bunlar da ya bu yapraklara, onlar da çiçek olacak hanımlar. Evet, lafı çok uzatmayayım hanımlar. Hemen iğnemi geçirerek modelime başlayayım. Evet arkadaşlarım, hazırlıklarımı yaptım. Zürafamı da çekmiştim. Şimdi bunları yapmasını göstereceğim size. Modelimin arasına on tane e, zürafa arası vereceğim. Fakat siz belki bundan belki bundan daha sıkı yapıyorsanız daha fazla da verebilirsiniz. Ben normal yaptım, yani çok sıkı değil, çok da bol değil. Ee, on zürafa veriyorum arasına. üç, üç, altı, dokuz, on. on birinciye iğnemi batırdım. Büyük de bir iğne koydum çünkü çok ince iğne gerekmiyor burada. Evet, düğümümü attım hanımlar. Her zamanki gibi dediğim gibi böyle bunu tam son şeye kadar getiriyorum ve bakın çektim. Hiç ip kalmadı hanımlar. Şimdi yan zürafama geçiyorum. Bunu bilenler bilir, bilmeyenler de izlesin, nasıl yaptığımı anlasın. Evet, şimdi geriye döndüm zürafama. Bir tane küçük pırpır yapıyorum ve pırpırımın üstüne iğnemle çıkıyorum. Ve hemen aşağıya iniyorum. Aşağıya inerken ipimi çok gergin tutmuyorum. Aynı gözeye bir tane daha küçük pırpır yapıyorum.
Ve üste çıkıyorum. Bakın rengi ne kadar güzel, aynı kendi rengi oldu. Benim tarzım hanımlar yazmanın kendi renginden zürafasını gitmek ama müşteriler isteyince veyahut da bir kesim var böyle seven, onlar isterse yapıyoruz onların isteği üzerine. Müşteri her zaman haklıdır diyoruz. Ve aşağı karşıdaki zürafaya geçtim hanımlar. Şimdi buraya da bir zürafa yapıyorum. Boş bir zürafa. Hemen karşıya geçiyorum. Bir zürafa daha yaptım. Zürafama geri döndüm. Evet, küçük bir zürafa yine, bir şey pırpır. Üste çıktım. Karşıdakinin üstünden iğnemi bağlıyorum hanımlar. Bakın çekiyorum. Orada kalan küçük bir ip var. Onun üstüne bir pırpır daha yapıyorum. Küçük. Aynı işlemi yaparak devam edeceğim. Yanına bir tane daha küçük pırpır yaparak tepeyi oluşturacağız. Ve hemen aşağıya iniyorum her zamanki gibi, ötekilerde yaptığım gibi. Şimdi oradan ipi ilk başladığım yere uzatıyorum ve sıkıştırıyorum. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üstüne iğnemi batırdım. Şimdi yine tekrar pırpırın köküne batırdım. Şimdi buradan sıkıca kesiyorum. Evet. Ara yolumuz böyle. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Yeşil ipimi alarak dört tane kenara bırakıyorum. bir, iki, üç, dört. Tam beşincinin üstüne kondurdum. Yine dediğim gibi ipimi son şeye kadar getiriyorum. Bakın düğümü sıkmak için tamamen içine alıyorum ve çıtlatıyorum ipimi.
Yanına çok küçük olmasın hanımlar. Çünkü buraya dört tane bundan gelecek. Evet, bakın bayağı bir büyük yaptım, zürafa gibi ama daha büyük. Normal zürafalarımdan büyük. Ve geriye döndüm. Küçük bir pırpır yapıyorum. Çok büyük olmasını istemiyorum. Çünkü modelim çok kibar bir model. Kökü de zarif olsun, küçük olsun. Evet. Bakın aynısından bir daha yapacağım. Bunu dörtleyeceğiz hanımlar. Dört tane olacak. Evet, ikinciyi yaptık. Evet, dördüncüyü de yaptım bakın. Şöyle elimle yukarıya doğru düzeltip şöyle tam kökünden kesiyorum. Şimdi üstüne yapacağım desenin rengini ayarlayıp desene başlayacağım. Evet, pembe ipimi aldım. Şimdi bu ortadaki tepeciye iki zürafayla kondurdum hanımlar. Bakın bu şekilde tam köküne kadar getiriyorum. Elimle tuttum, çektim. Bakın hiç orada ip kalıntısı kalmadı. Şimdi yandakine geçiyorum. Buradaki köprümüzün çok büyük olmaması lazım. Çünkü dört zürafa koyacağım üstüne. Çok tatlı bir model oldu hanımlar. Aslında sayfamda var ama yazmanın kenarına yapıldığı zaman daha güzel kendini gösteriyor yazmayla uyumu. Evet, dört tane pırpırımı yaptım. Şimdi ilk baştakinin, en son yaptığımın yani üstünden ipimi geçirdim. Yana geçtim. Şöyle altı beyaz olunca göstermiyor. Şöyle bir daha evet.
Şimdi buraya tek sararak dolgu yapıyorum. Benim elim teke alışmış. Çift sık iğne yapabiliyorsanız çift sık iğne de yapabilirsiniz. altı yedi tane dolgu yapıyoruz buraya. O köprüyü ne kadar büyük istiyorsak, çok da büyük olunca model yelpaze gibi olur. Evet, yedi tane doldurdum. Bakın buraya da yedi tane dolduracağım. iki, üç, bu ortadakini iyi doldurmaya gayret edin. Az bir tane eksik olsa bile kenardan orantısız oluyor. Şimdi bu en sonuncuyu altı tane dolduracağım. Bir tane eksik. Neden olduğunu da söyleyeceğim size şimdi. üç, dört, beş ve altı. Şu alta inip düğüm yapacağım. Bu düğümü bir düğüm sayıyorum ve yedi oluyor. Çünkü o zaman sekiz düğüm olur. Bunlardan daha büyük olur, kötü durur. Evet, işlem tamam şimdi. Gri rengimizi alıyoruz. Yazmanın kendi rengi olan gri rengimi alıyorum. Ve en son düğüm attığım yere ipimi bağlıyorum. Çok küçük bağlamayın hanımlar. Böyle büyük olsun. Büyük iğne rast geldi. Döndürdüm modelim hanımlar. Şu arada geçiş ipi var kızlar. Bakın oraya bağladım. Döndürmeden de yapabilirsiniz. Bana öyle rahat geliyor. Gözlerim iyi görmüyor öteki taraftan. Bu taraftan baktım ki daha rahat batırdım. Ve şimdi de en sonkinin üstünden aşırdım ipimi. Şimdi modelimi çevirebilirim. Bakın model ortaya çıkmaya başladı. Çok da şahane bir görüntüsü oldu. Sevdi onu tasarımcısı.
Evet, şimdi yine dolgu yapa yapa geçiyorum ve bu defa dolgularımı saymayacağım. Neden? Çünkü çem dışarısını doldurduğu vakit kendini belli ediyor. Ama yine siz ilk başlardaysanız, yeni seviyelerdeyseniz sayın ki modeliniz hepsi eşit boyda olsun. Bakın böyle bakıyorum yeterli mi diye. Yeterliyse geçiyorum bu tarafa. Bir tane daha doldurmak istiyorum. Çünkü taç gibi olsun üstü. Kıvrımları olsun. Şimdi geçtik ortaya. Ortayı da dolduruyoruz. Şimdi ben şuraya kadar doldurup orada yapacağım şu işlemi göstereceğim size. Evet hanımlar, son görüntümüz bu. Buraya geldim. Şimdi bakın şu aşağıdaki ipi böyle içine alıyorum ve buradan kesiyorum. Çünkü aşağıda ip görüntü kırıntısı olmasını istemiyorum. Zaten düğümümün ip, ipi olacak orada. Bir de bu olursa görüntümüz hiç hoş olmaz hanımlar. Bakalım bu modelimden yapan olacak mı? Evet, şimdi dolgusu bu kadarcık yeterli. Bir tane daha yapayım. Tam dönsün bu tarafa doğru. Şimdi o pembe başladığım yere düğümümü atacağım. Bakın. Ve çok kısa kesmek istiyorum. Orada hiç düğüm görünsün istemiyorum. Sıkıca sıktığım için hiçbir şey olmaz hanımlar. Evet. Modelimin son aşamasına geldik hanımlar. Tabii ki daha bitmedi. Benim modellerim öyle çabuk bitmez. Tabii bundan ben çok memnun değilim. Bu kadar niye zor modeller yapıp sonra bir de onlardan sipariş almayı. Artık Rabbim kolaylığını verecektir inşallah. Modelimi elime aldım. Şimdi bakın şu şekilde bunu böyle parmağımın arasına alıyorum. Şu yeşilin tam pembeyle kesiştiği yerde e, hardal ipimi koyuyorum. Dikkatlice hemen Bu taraftaki yeşilime de bir de batabilsem, işte yaşlılık belirtileri görmüyorum. Şöyle ipimi de bu tarafa alacağım. İğnemi geçirdikten sonra bakın o da onun içinde kaldı. Şimdi ipimi kesmiyorum hemen. Bakın burada iki tane ip oldu. Geriye dönüyorum ve buraya altı tane dolgu yapacağım. iki, üç, dört. Buradaki dolguları sayın ama hanımlar. Bir öbüründen küçük büyük olmasın. Şimdi ben de sayıyı unuttum. Neyse şöyle göz kararı altı olmuştur diye düşünüyorum. Bakın buradan sıkıca kesip bunu da şöyle bakın, şöyle yaparsanız iple beraber hiç ip görüntüsü, kırıntısı kalmaz. Bakın hiç makas şey kullanmıyorum. Çakmak kullanmıyorum. Sıkıca sıkın ve kesin. Bakın buradaki birazcık büyük kalmış. Onu da hemen şöyle makasla da yanabilir orası ama ben çok tercih etmiyorum makas kullanmayı. Evet, modelim ortaya çıktı. Şimdi bunun bir tanesi pembe olacak, fuşya olacak, biri krem olacak. Evet. Son halimiz budur. Bakın köşeye nasıl yaptığımı göstereyim size. Tam köşeye oturttum. Pembe, krem, fuşya ve yine pembem var hanımlar. Şöyle bükülmüş modellerim. Bakın. Ütüleyince de kendine gelecektir hanımlar. Şimdilik bakın burada da yapım aşamasında olan, isterseniz bunları yaptıktan sonra da bunu yapabilirsiniz. Daha kolay oldu. Ben unutup sonradan yaptım. Aslında böyle bile bir model olabilir. Şu aralara birer tane pırpır bırakarak, ama benim müşterim bunu istedi. Evet, sizce de güzel olmadı mı hanımlar? Yazmayla renklerin uyumu.
Evet hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Ee, unutmayın ki ben sizlerin desteğiyle buradayım. Ee, izlenmem olmadığı zaman e, oturup yapasım hiç gelmiyor. Maddi bir getirisi yok denecek kadar az bu videoların. Sadece yorumlarda Emine Hanım bunun renginin, tonunu, yazmasının, markasını, orada da bir uğraş vereceğim sonuçta, hepsine tek tek vererek en iyisi yapıyorum. Daha isteyen girer bakar renk tonlarına, renk no'larına. Evet, böyle hanımlar. Şimdi videomuzu sonlandıralım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.